Yeni bir video ile herkese merhaba. Şehriye çorbasının içine noodle koydum. Sosuyla beraber. Bunlar şehriye, bunların içine noodle. Bakalım yumuşadığında nasıl olacak. Şimdi de misin top, peynir topları hafif aroma katsın diye. Tuzlu bir aroma. Ben seviyorum tuzu. Şu an kaynadı. Hepsi de yumuşadı. Tadım yapıyoruz. Evet. Çorbamızın son hali. Burada peyniri de görebiliyoruz. Hafif erimiş. Biraz sıcak ama tadımını yapacağım. Baharatlı. Hem şehriye tadı hem de noodle. Gayet öğrenci dostu bir tarif. Herhangi bir çorbanızın içine noodle koyabilip yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.